Arkadaşlar merhaba. Ee, öncelikle anlatacaklarım yatırım tavsiyesi olmadığını hatırlatayım. R T A laboratuvarları ile ilgili e, bir e, temel ve teknik analiz yapacağız. Fiyat yirmi altmış en son. Halka açıklık oranı yüzde yetmiş, biraz yüksek arkadaşlar. Son yılki değişimi yüzde elli altı hisse aşağıda. Bunun nedenini birazdan söyleyeceğim. Öz sermaye karlılığı gayet iyi, yüzde elli altı. Net kar büyüme oranı çok güzel. Net kar marjı F K ve firma değeri FAVÖK'te makul sınırlarda görülüyor. Şimdi R T A'ya şöyle bir bakacak olursak, e, iki bin yirmi bir, iki bin yirmi ve yirmi bir kıyaslaması net satışlarını iki bin yirminin ilk çeyreğine göre yüzde yüz elli dokuz, brüt esas faaliyet karı yüzde iki yüz yetmiş, FAVÖK yüzde iki yüz altmış dokuz, net kar yüzde yüz yetmiş üç yükselmiş arkadaşlar. Bunlar gayet iyi oranlar görülüyor. Yine net kar marjında bir yükselme görüyoruz. Net satış büyümede bir miktar düşme olmuş çünkü pandemide çok daha yüksekti. Net kar büyüme oranı da yine geçen seneye göre bir miktar düşme eğiliminde olduğu görülüyor. Şimdi sektöre göre ne durumda ona bir bakalım. Ee, sektöre göre R T A, Deva, Lokman Hekim, Selek ve Ekilik'le kıyaslanmış burada. Ee, burada e, fiyat kazanç olarak en yüksek olduğu görülüyor on bir sektöre göre. Piyasa defter olarak da dört seksen iki e, yine en yüksek olduğu görülüyor. Firma değeri FAVÖK olarak ikinci sırada, yine sektörün hafif üstünde. Firma değeri net satışlar e, yüksek. Bu tabi e, net satışlarına göre değerinin daha fazla olduğu görülüyor. Burada tabi bunların hepsi yüksek olduğu için niye yüksek? FAVÖK marjı da yüksek. yüzde kırk üçlük bir FAVÖK marjı var. Bu gayet iyi bir oran. Şimdi şirket genel olarak iyi görünüyor. Karları gayet güzel, büyümesi gayet iyi. Peki niye düşüyor fiyat? Çünkü çok fazla fiyatlandı. Bu pandemi dibinde iki elli dörtlü fiyat altmış beşe kadar çıktı. Şu an bunun düzeltmesi içerisinde. E, şu anki haliyle bile yüzde dokuz yüz yukarıda fiyat arkadaşlar. Şöyle pandemi dibinden hesaplayacak olursak yüzde sekiz yüz yetmiş dokuz yüz yukarıda. E, o yüzden böyle bir düşüş e, sürecine girdi. Şu an için peki ne olacak? E, böyle bir düşen trend çizgisi var. Burada bir alçalan e, üçgen yapmıştı. Ben şurada şu noktalarda R T A analizi yapıyordum. Bu alçalan üçgeni aşağı kırmıştı arkadaşlar. Şu şöyle bir üçgen çizecek olursak, bakın şurası bir üçgen. bir, iki, üç. Şu alan kadar aşağıya fiyatlandı. Yani buradaki üçgen fiyatlandı. Tekrar prim yaptı. Tekrar aynı seviyeye geldi. Şimdi şuralar artık e, R T A'nın on dokuz yirmi dibi. Bunu anladık. Muhtemelen yani. Tekrar aynı seviyelere geldi. Buradan tekrar tepki verip şuradaki şu küçük çanağı tamamlama ihtimali masada. Öncelikle şu düşen trendten bir kurtulması gerekiyor. Ee, çıkarken tabii yirmi yedi seksen ilk Fibo seviyemiz. Ee, üstünde de kırk seviyesi görülüyor. Şöyle tüm çıkışa bir Fibo atacak olursak, tüm çıkışa Bunun da sıfır yedi yüz seksen altı düzeltme seviyeleri olduğu görülüyor şu on altılı seviyeler. on altı on on yedi bandı. Şu an için fiyat yine bu iki fibo arasında sıkışmış bulunmakta. Dediğim gibi ilk yirmi altı otuz dört buranın ilk hedefi, bu düşenden kurtulduktan sonra şu düşen trendten şu an hala satış baskısı devam ediyor. Fiyat yatayda. Ee, akabinde otuz üç e, hedef olur arkadaşlar. Buradaki şu çanağı tamamlayabilir. Yani şurayı çanak şeklinde getirme potansiyeli var. Çünkü niye? Buraya bir düştü, tekrar tepki verdi. Tekrar düşüp tepki verip hatta burayı çift dip bile yapabilir. Bu tabi aşağı yıkılırsa o zaman işler değişir. E, son bilançonun durumuna göre bakmak gerekiyor. Şu an için e, şu noktalarda şöyle dip seviyeler, destek seviyeler, yani burada on dokuz seksen ve on sekiz yirmi buranın destek alanı. Buranın altına inmedikçe trendi yukarı doğru aşması beklenebilir ve şu çanağı tamamlaması beklenebilir arkadaşlar. Buradan destek alan bir hisse buradan tekrar aynı seviyeden destek alma ihtimali masada. Dediğim gibi büyüyen bir şirket, karlı bir şirket. Karlarını nasıl arttırdığını gördük. Ee, ama tabii buna rağmen iyi fiyatlanmış. Ee, önümüzdeki süreçte takip edeceğiz. Teşekkürler.